Hoş geldiniz sayın misafirler.
Bu mutlu günümüzde sizleri aramızda görmekten çok mutluyuz.
Evet. Çok mutluyuz. Nikahım başlayacak. Hala ayakkabım yok benim.
Sen niye 38 aldın ki? Şükran'ın ayağı 40.
40 mı?
40 mı?
40 mı?
Bravo! Evet!
Evet.
Çok iyi yerde denk geldi ha.
Ağlamayan çocuğa meme vermezler Kemal'im. Yani ağlıyorsa mecbur gidip meme vereceğiz.
Ailin ortalık yerde meme falan ne diyorsun sen?
<laughs> Hadi gel. Arkadaşlar eğleniyor muyuz?
Kim daha mutlu kim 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 diye hiç sorma. Yarının meçhul bugün yaşa doya doya. Kim daha mutlu kim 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 diye hiç sorma.
Deliler gibi seviyorum.
Kalmayacak bu dünya sana bana.
Herkes çift baksana. Nuh tufanı kopsa beni o gemiye almazlar ya. Çift alıyorlar oraya biliyorsun değil mi?
Sen eşsiz bir insansın.
Eşli pişti de bile ben yalnızım.